Herkese selamlar arkadaşlar. 27 Şubat Pazar günü Winners TV'de iddaa tahminleriyle beraberiz. Bugün yine 4 tane maç tahminimiz olacak. Sizlerle paylaşacağız. İsviçre ve Avusturya liglerinden seçtik 4 maçımızı. Değerlendirecek arkadaşlara şimdiden bol şanslar diliyorum. Hiç sözü uzatmadan böyle kısa kısa yorumlarımızı yapıp tahminlerimizi verelim. Kısa bir video olsun. Hemen Avusturya Ligi ile başlayalım sözü uzatmadan. Tirol Rapid Wien maçıyla. Deplasman takımı Rapid Wien bu maçın favorisi durumunda. Özellikle deplasman maçlarına baktığımda çok kazanabildiklerini görmedim deplasmanda. Ancak çok fazla karşılıklı gol var çıkmış deplasman maçlarında. Onu görüyorum. Salzburg'a gol atamadığını görüyorum deplasmanda. Onun dışında her takımı gol atabilen bir takım. Ev sahibi Tirol takımı da açıkçası kendi evinde gol bulabilen bir ekip. Aradan sonra oynadıkları iki maçlarda gollü geçti her iki takımında. Gene Tirol'ün iç sahada dediğim gibi golleri var. Birçok maçta gol buluyor. Öyle çok da kolay kaybeden bir takım değil. İki tane mağlubiyeti var iç sahada. Ben burada Rapid Wien ne kadar favori gibi dursa da bu maçta iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Rapid gol bulabilir. Her deplasmanda gol bulabilen bir takım. Ev sahibi bu maçta mutlaka karşılık verecektir. Günün bence güzel tercihlerinden olur. Karşılıklı gol var bu maçta. İkinci maçımız İsviçre'de Zürich Basel maçı, günün önemli maçlarından. Lider Zürich 3. sıradaki Basel'le oynuyor. Zürich gerçekten de bu sezonun flash takımı. Harika gidiyorlar. Benim de çok beğendiğim bir takım. Özellikle de iç sahada oldukça etkililer. Onu söyleyeyim bu sezon. 5 maçlık bir galibiyet serileri var iç sahada ve hiç kaybetmediler sezon genelinde. Basel'de gene ligin iyi takımlarından, deplasman performanslarını inceledim ben onların. Özellikle bu sezon son maç Young Boys'a kaybetmişler 3-1. Onun dışında deplasman mağlubiyetleri yok. Yine ilginç bir anekdot. Basel tüm deplasmanlarında gol bulmuş. Zürih'te iç sahada tüm maçlarında gol bulmuş. Yani bir taraftan iç sahada kaybetmeyen, tüm maçlarda gol bulan bir Zürih. Dışarıda diğer yandan deplasmanda kaybetmeyip tüm deplasmanlarında gol bulan bir Basel. Ve bunun karşılaşmasında da bence gayet de güzel karşılıklı gollerin atıldığı güzel bir maç olur düşüncesindeyim. Zevkli bir maç olur. Bu sezon Zürih'in sahasında oynanan maçta Zürih Basel 3-3 berabere bitmişti. Gene böyle bir sonuç çıkar mı bilmiyorum ama bir 1-1 2-1 bence rahatlıkla bu sonuçlardan bir ortaya bir sonuç çıkar. Böyle bir sonuçta tamamlanır diye düşünüyorum mücadele. O yüzden bu maçta benim tercihim karşılıklı gol var olacak. Üçüncü maçımız İsviçre. Gene İsviçre bugünün bence gol yollarında kazandırabilecek liglerinden birisi St. Gallen Grasshoppers maçı. Özellikle ev sahibi St. Gallen ligin ikinci yarısında çok iyi başladı. 4 maçta 10 puan topladı.
İki tane 5-1'lik galibiyeti var. İç sahada 3-3'lük Young Boys beraberliği var ve son maç deplasmanda Lugano'yu 2-0'la geçtiler. Bu maçta da bence maçın favorisiler. Kazanabilirler, şanslılar. Ancak gol yollarında ne kadar iyilerse savunmada da o kadar sıkıntılılar. Gol yiyorlar. Her ne kadar son Lugano maçında gol yemeseler de onun dışındaki maçlarda genellikle gol yediklerini görüyoruz. İç sahada da neredeyse her maçta gol yemişler. Grasshoppers özellikle deplasmanlarda gol bulabilen bir ekip. Onu belirteyim. Sion maçı da gol bulamamış sadece. Ligin ilk maçında da Young Boys'a karşı gol bulamamış ama tüm deplasmanlarında gol olmuş. Özellikle bu maçta KG var öne çıkıyor. Grasshopper son maç Young Boys'la 2-2 berabere kalmıştı. Ben bu maç Grasshoppers'ın da St. Gallen'e gol bulacağını düşünüyorum. O yüzden bu maçtaki tercihim karşılıklı gol var olacak. Ve son maçımız İsviçre Yükselme Ligi'nde Young Boys ikinci takımıyla Basel'in ikinci takımı karşılaşıyor. Maç sonucu 1 dedim. Bu maçı şöyle anlık göstereceğim size arkadaşlar. Direkt maç golü uygulamasından. Çok enteresan bir maç benim dikkatimi çekti. Günün bonus maçlarından birisi olabilir. Özellikle deplasman takımı Basel'i şöyle bir göstereyim size. Bakın, haftalardır bir kaybetme serisi var. Tam 8 maçtır kaybediyor. Hatta son 10 maçını aldığımızda da 10. aydan bu yana sadece bir beraberliği olduğunu görüyoruz. Deplasmanlarda gene bir mağlubiyet serilerinin olduğunu görüyoruz. 5 maçtır kaybetme serileri var deplasmanda. Zor gol bulan bir ekip son 4 maçtır gol atamadan kaybetmiş deplasman takımı. Ev sahibi Young Boys'a baktığımda da onların da gayet formda olduklarını görüyoruz. Şöyle bir geri dönük baktığımızda 9. aydan bu yana bir mağlubiyetleri var. 3 maçtır da ligde kazanıyorlar. 5-3, 2-1, 4-1 gibi net sonuçlar almışlar. İç sahada da gerçekten etkili performansları var. Böyle bir tabloda ev sahibinin galibiyeti kaçınılmaz olduğunu düşünüyorum. 1.34 orandan. Eğer bu maçta herhangi bir şike, başka bir şey olmayacaksa bence günün banko maçı olur. Yani bu verilerle Young Boys Basel 2 maçı 1 olarak tamamlanır ve bu da benim size bugün son önerim olacak. Şöyle toplamda da şöyle alalım 4 maçımızı. İddaa oranı 3.76. Dilediğiniz gibi içlerinden kendi kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Beğenmediğiniz maçını çıkarıp diğerleriyle kupon oluşturabilirsiniz. Ya da aklınıza yatan maçı seçip yanına kendi seçtiğiniz bir maç ya da bir iki maç ekleyip kendi kuponunuzu böyle oluşturabilirsiniz. Seçimler size kalmış. Herkese bol şanslar diliyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.